Baharı görmeden hazana erdim, açmadan soluyor sensiz çiçekler. Her akşam güneşin battığı yerde hıçkırıp ağlıyor sensiz geceler. Her akşam güneşin battığı yerde benimle ağlıyor sensiz geceler. Mektuplar, resimler soldu elimde. O eski şarkımız kaldı dilimde. Gelirsin diyerek günün birinde benimle bekliyor seni geceler. Geceler, geceler, garip geceler, ağlatır, inletir beni geceler. Geceler, geceler, sensiz geceler, ağlatır, kahreder beni geceler. Hani ya nerede beyaz evimiz? Hani ya bahçemiz, çiçeklerimiz? Bu hayat yaşanmaz inan ki sensiz. Benimle ağlıyor sensiz geceler. Bu hayat yaşanmaz inan ki sensiz. Benimle ağlıyor sensiz geceler. Mektuplar, resimler soldu elimde. O eski şarkımız kaldı dilimde. Gelirsin diyerek günün birinde benimle bekliyor seni geceler. Geceler, geceler, garip geceler, ağlatır, inletir beni geceler. Geceler, geceler, sensiz geceler, ağlatır, kahreder beni geceler.